Hepinize merhaba arkadaşlar. Parti giden merhabalar. Şampiyonlar Ligi TV kanalına hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden hediyeleri açıyoruz. Bildiğiniz gibi anneannemgile geldik. En son nerede kaldık? En son hepsini size gösterdim. Şunlar var. Futbolcular. Ben futbol oynamayı çok sevdiğim için. 10 numara Mertens. Bu da Şalay. Eskiden de Kerem Aktürkoğlu. Burada benim için boyamış. Seni çok seviyorum. Böyle. Gerçekten pamuk aslında bu herhalde. Bu. Hemen biz birden böyle Defne'ninkini açıyorum hemen Defne'ninkini. Defne de aba.defne.com. Bu arkadaşlar Defne'nin biz böyle hediye yapınca Defne'nin sayfa falan yapıyoruz böyle. Ama gerçek değil. <laughs> Burada şeyler var. Bir şeyler. Şimdi hangisi? Su kuşu, ona baktım. Açıyorum ben bunu şöyle. İçinde su kuşu varmış. Yırttım. Evet, içinde su kuşu var. Alayım hemen. Wow. Evet arkadaşlar, o da Beril'inki gibi şöyle. Ay düştü. Beril'inki gibi böyle bir şey yapmış. Ve su kuşuya bakın, çok tatlı Hello Kitty. Burada bir tane şey var, sticker. Bu sticker'ı şimdi şey yapacağım geri. <coughs> Çünkü geri koymayı düşünüyorum. Bunda da oha, su maymuncuğu bile yapmış. O stres topları olur ya, onun gibi. Oha, çok güzel. Oha, bayıldım bu arada. Aa, çok tatlılar ya. Şunlara bakayım. Oha.
Burada yine bir sticker daha var. Bu içinde bitti. Senin için yazmış içine. Pizzalı bir squishy. Acıktım hem de ben. Yiyeyim mi? Böyle. He, bana göre şey. İşte burası zeytinsiz. Ben zeytin sevmiyorum. Burada da zeytinli işte. Burada oy. Reklam olmaz. Parfüm kokusu arkadaşlar. İkinci bir parfüm kokusu daha. Gerçekten ikisi de güzel parfümler. Bu da yine Beril'inki gibi. Şekilde. Ha, bunu göstermedik. Ben bunun şeyini çıkardım arkadaşlar. Ha, çıkarmamışım. Öbürünkini de çıkarmıştım. Aç. Sonra bir de not var herhalde. Ona bakalım. Not. Ne diyor? Dünyanın en iyi arkadaşlarından biri. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Bir de şöyle gülen yüzlü bir şey yapmış. Şimdi ben bunu şöyle düşündüm arkadaşlar. Şöyle düşünüyorum. Şeker. Bunu açıp bekleyin. İçine şeker koyup şey yapmak istiyorum. Bence öyle daha güzel olacak. Çok teşekkür ederim Defneciğim. Çok teşekkür ederim Beril'cim. Hepinizi çok seviyorum. Yani içlerinden en çok hangisini beğendin derseniz de zaten bunu beğenmiş olurum. İnşallah kuzenlerim bunları yani kuzenlerimden biri bunlardan şey yapmaz. Alırsa yoksa bırakmazlar gerçekten. O kadar güzel bir şey ki oynaması çok eğlenceli. Bir şey olur ya, bir tane sıkışı olur ya, onu yakalamaya çalışırsın.
Zaten stres topu da aynen bu şekilde böyle. Yine ev süpürülüyor. Bu ev süpürülmesinden nefret ediyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzu şimdi kapatacağım ama ben bunu çok sevdim. Videoyu şimdi kapatacağım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Linkini koyabilirim aslında ama ya bilmediğim için aslında daha çok kanalımız büyüdüğünde link de koyarım. Kerem Büyükol kanalda abone olmayı unutmayın. Lütfen benim kanalımda arkadaşlar. Yani yanlış bir şeyler yapıyorsam lütfen bana söyleyin. Ben hatamı düzeltirim. Gerçekten hatamı düzeltirim. Abone olanlar için de çok teşekkür ediyorum. Buradan canım arkadaşlarıma selam. Canım arkadaşlarım. Çok seviyorum sizleri. Yani ben ama sizi zorlamak istemiyorum. İster abone olun, ister abone olmayın. Videolarımı beğeniyorsanız abone olun, abone olmayın. Benim için hiçbir şey fark etmiyor. Sadece sağlığınız benim için çok yeterli arkadaşlar. <coughs> Hemen şöyle içine geri koyuyorum. Bunu biraz yırttım. Ha, bu değildi. Bu değil. Go. Ya ben bunu oynayacağım için şu an içine koymak istemiyorum. Şöyle hemen toplayacağım. Toplarken de size gösteriyorum. Yani. Şöyle canım güzel. Bu stickerlar bayağı güzel arkadaşlar. Defneciğim, Beril'cim, sizi çok seviyorum. Bana bu kadar uğraştığınız için çok teşekkür ederim. İnşallah ben de size yapacağım arkadaşlar. Kart paketlemede ablamızla buluşabilirsek. Bakın 50 abone. 50 abonede o kutlamayı yapacağım. 50 abonede. 50. Yani kutlama dediğim böyle parti gibi bir şey yapacağız işte, şey konfeti falan. O şekilde yani size bu kadar biraz tüyo vereyim. Sonra bu hafta sonu değil de başka bir hafta sonu balkonda kalabilirsek balkonda kalırız kuzenimle. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi devam ediyoruz paketlemeye.
Ya geri paketlemesi çok eğlenceli bence. Çok eğlenceli. Yakında arkadaşlar 10 Haziran doğum günüm geliyor. Onun için bir doğum günü vlog gelir artık arkadaşlar sizin için. Arkadaşlarımla doğum günümü yapacağız. Arkadaşlar. Yani paketlemesi biraz kolaymış. Yani ben çoğu şeyi onun kadar yapamıyorum ama. Bakın ben de şöyle size bir tüyo vereyim. Bunun içindekileri boşaltırım arkadaşlar. Böyle paketlerimi falan yaparım. Buralara falan, şu yanlara falan yapıştırıp onların açması için şey yaparım. Hediyeleriniz için çok teşekkür ediyorum. Part 3 yaparız kesinlikle. Arkadaşlar. Part 3 yapalım. Yapalım. Part 3'te de mini baby açarız. Ya da o bildiğiniz gibi yine o değişik o ayakkabı setinden açarız. Çünkü bana öyle bir söz vermişlerdi. Onu alabilirler. Şeye gideceğiz. AVM'ye gideceğiz. Orada belki açabilirim. Orada belki YouTube çekebilirim. Ya var ya Defneciğim, iyi ki bunu yapmışsın. Bericim sen de iyi ki hediyeleri. Yani düşünmeniz yeter arkadaşlar. Düşünmeniz yeter. Gerçekten düşünmeniz yeter. Sizi daha çok patlatmadan. Gerçekten artık iyice oynadım yani. Şu kahvaltı falan yapacağım. Daha yapmadım. Anneannemgile geldik çünkü. O zaman hediyelerimizle birlikte görüşürüz. Bir tane de kapak fotoğrafı çekelim. Hadi çekelim. Bu olmaz. Şurada ters döneyim. <coughs> Tamam. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kerem'in de kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.